Ben üst kattayım, şarjörü alayım. Geliyorum. Adliye toplantısı diyor. Aşağıda öğlen yemeği var. 9.30'da başlıyor. Yukarıda işte nikah.
Samsunspor Kulübümüzün 2025 yılı Olağan Genel Kurulu'nun bugün ilk günü. Toplantı şu anda 2.30'da başlaması gerekirdi. Ancak başlayamadık çünkü şu ana kadar gelen kimse olmadı. 13'üydü bugün. İkinci kongremizi ayın 21'inde yapacağız. 21 Haziran'da yapacağız. Orada da salt çoğunluk aramayacağız. Yönetim ve denetim kurullarının sayısının iki katından bir fazlasıyla toplanmamız yeterli olacak. Yeni bir ivme, genç üyelerimizin katılımı ve dinamik bir yapıya kavuşmak için Mayıs'ta yaptığımız olağanüstü genel kurulda kabul edilen tüzük değişiklikleri bu 21 Haziran'da yapacağımız genel kurulla hayata geçmiş olacak. Kulübümüz için, Samsunspor için ve Samsun halkı için, kulüp üyelerimiz için, daha doğrusu hepimiz için hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Halihazır üye sayımız 953. Bu rakam 953. Bugün salt çoğunluğu aramamız gerekirdi. İşte 477 yapıyor bu da yaklaşık. 477 üyemiz olması gerekirdi. O gün, bugün bu sağlanamadı. Yani bugün bu olmadı. Henüz iki üyemiz gelmişti. Onlar da sanırım birazdan ayrılırlar galiba yahut ayrılacaklar. Yaklaşık bir kaydeten 45 dakika 1 saat kadar olmak zorundayız. Fakat geçmiş yıllardaki hep tecrübem şunu göstermiştir ki ilk de genelde bu kadar sayısal bir çoğunluk sağlayamıyoruz. Genelde hep ikinci genel kurul gününe erteliyoruz.
Her şey.